Yumurtaları alalım. Nerede acaba yumurta? Orada mı? Bak bakalım orada mı? Bak bakalım içine. Gel gel gel. Gel gel gel. Gelsene gelsene gelsene. Onda var mıymış? Yok. Aa! Yumurta var. Yaşasın. Diğerinde var mı acaba? Bunda var mı? Bak bakayım bunda var mı Melisa? Bunda var mı? Aa, onda da var. Yaşasın. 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 Alalım mı yumurtaları? Tamam. Sen bunu tut. Tamam mı? Evet. Uzanabilir misin sen? Evet, benim kızım artık yumurta kırmıyor. Anne versin. Al bakalım. Tamam. Atma kızım. <laughs> Atmadan, tamam mı? Bunlar pişmedi ya. Buradakileri de alalım. Bunları almadık. Bana bir tane yeter mi diyorsun? Tamam, anne alsın o zaman bunları. Neyse, en kötü kıracaksan bir tane kır, değil mi? Senden önemli değil. <laughs> Evet. Hadi gidelim. Yavaş git. Evet. Yavaşça, yumurtaya bir şey olmasın. Kızım da düşmesin. Evet. Işığı kapatalım. Kapattık. İnebilecek misin? Bak yumurta var. Tuttum seni, in. Hop, tamam. Hadi gidiyoruz eve. Ev o tarafta değil. Melisa, ev bu tarafta ya. Buradan gidiyoruz ya eve. Hadi gel. Ama tavuğa mı vereceksin yumurtayı? Yumurta bizim. Ver. Heh, onu koyalım yerine. Evet, mantıklı. Bunu koyalım. Tamam, hadi gel. Hayır, oradan gidemezsin. Düşersin orada. Zaten yağmurlu. Kızım hayır hayır. Bak yumurta da kırılır. Anacığım. Kırmıyor diye hava attım o kadar. Etme kızım. Ayaklara bak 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 bak. Yumurtayı da sakladı arkasına. Geldim. Hop, kaldırdım. Eve mi gidiyoruz? O zaman tamam. Yukarı çıkınca ver. Ha, bana veriyorsun değil mi? Ver. Vay arkadaş, elinin tersiyle yumurta vermek nedir ya? Peki.